Selamünaleyküm kardeşlerim. Bu videomuzda Polosmart'ın PGM35 şarjlı Game Boy'unu inceleyeceğiz inşallah. 500 oyunluymuş. Yani bunu yani birkaç oyun var içinde, onlar tekrar ediyor. Ben kutuyu açtım ama gene bir gösteriyorum size. AV kabloyla bağlantı diyor. Şöyle bakıyoruz. Batarya kapasitesi 400 mAh. 5 volt 1.5 Watt'la şarj oluyormuş. Ekran 2.8 inç, renkli ekran. Dahili hoparlör, 500 oyun, micro USB, işte AV video çıkışı. Evet, bu şekilde yani işte şarj kablosu, kullanım kılavuzu varmış. Şöyle açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, cihazımız bu. Biraz parmak izi kaldı üstünde, gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle bir Nokia, galiba Nokia. Aynen, BL5C bataryası var. Burada şimdi 400 mAh demiş ama bataryanın üstünde gördüğünüz gibi 1020 mAh yazıyor. Galiba bir yanlışlık olmuş diye düşünüyorum. Şöyle kapatalım. Gördüğünüz gibi bu AV video kablomuz. Sesi mono veriyor. Çünkü stereo olsa bir kablo daha olurdu beyaz renkte. Bu da micro USB kablomuz. Keşke Type-C olsaydı. Ürüne şuradan açıyorsunuz. Bismillah. Bu arada buraya 3.5 milim kulaklık takılmıyor. Denedim ben. Hatta göstereyim. Bakın 3.5 milimetre buraya girmiyor. Şuradan İngilizceyi seçtim ben. Start diyorum ve açıldı. Şöyle bir oyunları gösterelim. Kirby yok. Keşke Kirby olsaydı. Şöyle bir Angry Birds oyununu gösterelim. Contra'yı açtık yanlışlıkla. Şu yandan sesi açıyorsunuz. Kısıyorsunuz. Şöyle bir tekerleği var. Şuradan ekran ışığı gözüküyor. Bu güzel olmamış. Şuradan da gözüküyor. Yani malzeme çok iyi değil. Şurayı böyle tam kapatamamışlar.
Şu reset tuşuyla da tekrardan cihazı başlatıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi. Bu modlanmış bir oyun. Maalesef cihazda herhangi bir save özelliği bulunmuyor. Yani reset tuşuna bastığınız anda oyun tekrar birinci bölümden başlıyor. Renkler biraz daha koyu ama kamerada gözükmüyor maalesef. Şöyle biraz karartsam ne olur? Şu aşağıda da start ve select tuşları var da. Neyse onları da gösteririz. Bunun müziği bu kadar hızlı değildi. Ekranın biraz daha parlak olmasını isterdim. Turbo tuşları da var ayrıca bakın. Basılı tuttuğunuzda zıplayabiliyor. Bu oyunda da bir hata var, onu göstereceğim. İkinci bölümde oluyor. Bakın arkadaşlar, eğer ikinci bölümde şunu kırıp alırsanız oyun donuyor böyle. Herhangi bir şekilde de çalıştıramıyorsunuz. Çünkü 44 yazan Ninja Gaiden bir oyununda oluyor. Keşke Kirby olsaydı, benim favori oyunum o NES'te. Yani NES oyunlarını çalıştırıyor bu cihaz yani. Bakın şu an turbo tuşunu kullanıyorum. Onu da gösterelim şöyle. Şu tuşla tek atıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi. Şunla şu ikisi de turbo. Onun dışında bir de televizyona bağlayalım. Bakalım neler yapacak televizyonda. Evet, televizyonda sadece SCART girişi olduğu için SCART'ı AV girişine RCA'ya dönüştürecek bir adaptör kullandım. Bunu da buraya taktık mı? Bakın taktığım gibi görüntü gidiyor zaten.
Şimdi bunu televizyona bağlayıp test edelim. Evet arkadaşlar, maalesef siyah beyaz oldu. Ya cihazın görüntü çıkışı NTSC ya da oyun mu NTSC anlayamadım. Çünkü bu PAL destekli bir televizyon. Tekrardan reset attık. Oh. Maalesef öyle. Her şey siyah beyaz. Şöyle bakın, renkli. Ama televizyona bağlayınca yani cihaz NTSC. Şurada çizgilerden de anlaşılabilir. Bakın şurada çizgiler var. Kırmızı, yeşil, mavi. Evet. Arkadaşlar, bu ürünü siyah beyaz olarak kullanmak istemiyorsanız ya NTSC çıkışlı ya işte multi çıkışlı bir televizyon ya da PAL'ı NTSC çevirici bir adaptör lazım. Bu şekilde. Arkadaşlar şurada şarj ışığı gözüküyor, bakın. Gördüğünüz gibi. Şarj ledini buraya koymuşlar. Bakın ekran kapalı iken de yanıyor. Daha kapatalım. Bakın. Ömrümde böyle bir saçmalık görmedim. Yani en sevmediğim yanı cihazın NTSC çıkışlı olması oldu. Çünkü bendeki televizyon PAL çıkışlı olduğu için bunu çalıştıramayacağız onda maalesef. Yani çalıştıracağız da siyah beyaz olacak. Bir Mario göstereyim size diyorum ama bir sürü de Mario varmış içinde.
Contra varmış. Contra gösterelim. Çok fazla oyun var yani, hepsini gösteremem ama. Evet, oyun. Bu niye böyle ya? Şuna bir bakalım. Hey yavrum, motor sesine bak. Sinek vızıltısı gibi. Nintendo yazısında görüyoruz. Aa, ne oldu? Şu Çince'yi seçersek ne oluyor, bir de ona bakalım. Evet, şuradaki logo da değişti fark ettiyseniz. Hafif bir ekran ısınması oluyor. Klasik Mario ile de sonlandıralım. Start'a basıyorum ama niye olmuyor? Böyle başka bir oyun buldum. Şimdi denemek istediğim bir şey var. Evet, aynılarmış. Şu Super Mario Bros'u çalıştıramadım. Start'a basıyorum, bir şey olmuyor. Select'e basıyorum. Tuşlara basıyorum. Super Mario 6 diye bir şey var. Bu neymiş? 1992 diyor. Bununla oyunun alakası yok ya. Açalım. Bir Mario göstereyim size de bitirelim videoyu yavaştan. Kameraya bakıp oynamak zor gerçekten.
Yazılar falan gayet okunaklı. Evet arkadaşlar, cihaz güzel ama hani NTSC çıkışlı olmasını beğenmedim. En azından PAL NTSC bir switch olsaydı iyiydi. Onun dışında dışarıdan oyun atamıyoruz. İkinci kol takamıyoruz. Hani belki modlayınca yapılabilir ama eksiler bunlar yani. Şuralardan ışıklar falan çıkıyor. Yani bu fiyata bu kadar. Tercih her zamanki gibi size ait. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.